Naz Fırat Akaçmaz son düdüğünü çaldı ve Hatayspor kadın futbol takımının e, Altay karşısında üç birlik galibiyetle bittiğini belirtti sevgili futbol severler. Evet, Hatayspor kadın futbol takımı üç, Altay bir. Evet sevgili futbol severler, hemen e, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı ve Hatayspor'un onursal başkanı Doçent Doktor Lütfü birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Geçtiğimiz sezon takım düştü derken e, son anda kurtuldu. E, burada çok büyük bir mücadele örneği görüyoruz. Bu yıl yedi tane transfer yaptınız yabancılardan, efendim Türkiye'nin çeşitli liglerinden. Kadın futbol takımında başarılı bir grafik çiziyorsunuz bu sene. Geçtiğimiz yıl şampiyon olan bir takımı yendiniz. Pardon, üç üç berabere kaldınız. Hiç gol yememiş bir takımın evinde üç gol atmak çok büyük bir başarı olsa gerek. Bugün de üç bir ile kazandınız, Altay'ı yendiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi e, şunu söyleyeyim. Hatay'da on üç tane takımı var. Bunun üç tanesi Hatay altında. Erkek bol, bol ve E-spor. Üçü Hatayspor ama on tane de Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin e, amatör takımlardan Süper Lig'de takımı var. Yani şu anda Süper Lig'de en fazla takımı olan kulüp Hatay Büyükşehir Belediyesi. Artı en fazla amatör e, branşta da temsil edilen grup Hatay Büyükşehir Belediyesi. yirmi altı branşta biz Türkiye'de spor yapıyoruz. E, amacımız şu: ne kadar gencimizi, çocuğumuzu kötü alışkanlıklardan kurtarırsak o kadar avantajlıyız. Çünkü son zamanlarda özellikle bu uyuşturucu belasıyla karşılaşan çocuk sayımız çok fazla. Biz bunları sporla e, rehabilite edip hem fiziksel hem mental durumlarını çok daha aktif hale getirip pozitif düşünmesini, pozitif yönde hareket etmesini sağlamaya çalışıyoruz. E, bunlardan işte bir tanesi de kadın futbol takımımız. Sizin de söylediğiniz gibi geçen sene biz çok önem vermedik. E, sağ olsun hem Hatayspor Başkanımız hem yönetici arkadaşlarımız ama en çok da Rahmi Bey ve arkadaşları e, bu konuda çok mücadele ettiler ve e, takımı bugünlere getirdiler. Bu sene iddialıyız kadın futbolunda. E, sizin de ifade ettiğiniz gibi geçen senenin şampiyonuna kendi sahasında üç gol atmak kolay değil. üç üç kaldık. Bugün de Altay gibi köklü bir kulübü üç bir e, yendik ve galibiyetle ayrılıyoruz. Şu anda takımımızın dört puanı oldu. E, ben inanıyorum ki bu sene e, bizim grupta ligi zorlayacak en önemli takımlardan bir tanesi Hatayspor olacak. E, ben e, bütün e, arkadaşlarımıza Rahmi Bey'den başlamak üzere teşekkür ediyorum. Aynı zamanda teknik ekibimize, e, futbolcularımızı da tebrik ediyorum ama e, Hasalı futbol severlerimizi e, ayrıyeten tebrik ediyorum. Çünkü geçen sene kumada E, kümede kalırken en çok desteği Hassalılar verdi ve final maçını da burada yaptık.
Kümede kaldınız.
Onların hem duasıyla hem de e, tezahüratlarıyla takımımız burada playoff'taki rakip, play-out'taki rakibini eledi ve rakibini out'a itti. E, ve şu anda da e, takımımız başarılı. Ben bu sene çok iyi olacağını, e, çok daha fazla önemsediğimizi ve e, Hatay'a e, futbol adına çok daha fazla şeyler vereceğimizi düşünüyorum. Ben Allah yolları açık etsin diyorum. Biz de imkanlarımız doğrultusunda takımımıza destek vermeye devam edeceğiz.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Bugünkü sağ olun, bugünkü e, maçtaki tezahüratlarından ve desteğinden dolayı da Hassa'daki futbol severlerimize, tabii Sayın Kaymakamımıza, e, ilçe başkanımıza, e, Hassa Spor Başkanımıza ve bütün buradaki e, bize destek veren bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Size de iyi yayınlar diliyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Başkan bir resim çekilelim. Başkanım.
Gel, gel tanıyorum.
Şöyle bir git, şöyle bir durayım da.